İstanbul özel olarak yetiştirilen 1 milyon adet gülle renklenecek. Hem çöl sıcaklarına hem de sert kış şartlarına dayanıklı gülleri parklara dikimini kadınlar gerçekleştirecek.
Rengarenk güller İstanbul'un parklarını, korularını süsleyecek. 1 milyon adet gül İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce yetiştirildi. Çiçekler -40 derecede dahi canlı kalabiliyor.
İstanbul'u gezerken gördüğünüz çiçekler çoğunlukla ilk evleri burası. Bir kuluçka dönemi gibi tarifleyebilirim. Buradan sağlıklı hale getirdikten sonra yeşil alanlara transfer edip orada tekrar toprakla buluşturup İstanbulluların hizmetine aktarıyoruz.
Güllerin dikimini kadın görevliler yapacak.
Güzel işlerin yapımında kadın elinin değmesi çok daha güzel hale geliyor. Bu kadarını söyleyeyim. Ağırlıklı olarak bunların üretiminde kadın çalışanı var ve onlar da keyif alıyor. Biz de onlara istihdam alanı yaratmış olmaktan dolayı çok keyif alıyoruz.
Güller Bahçe Market'ten 20 liraya da satışa sunuluyor.
Şimdi ben herkese çiçek beslemeyi, fide beslemeyi tavsiye ediyorum. Yani çiçek besleyen merhametli olur, şefkatli olur, kimsenin kalbini kırmaz.
Gülü aslında çok seviyorum. Bunu henüz daha yeni başladığım için bulamadım. Kokulu gül arıyorum. Daha hani bulamadım. İstediğim şey değil.